Merhabalar hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kayısı reçeli yaptım. Kayısılarım şekerpare, çiğitleri de tatlı, çok güzel, küçük küçük ama çok güzel tadı var. Biraz da sert olacak tabii ki reçelin kayısısı. Kayısıların çekirdeklerini çıkardım. Bu şekilde bir tencereye aldım. Kayısım 2 kiloydu. 1 kilo da şeker ekledim. Ağzını kapattım. Bir gece buzdolabında beklettim. Bu şekilde sulanmış. Kaynamaya bıraktım. Kısık ateşte kaynattım. Üzerinde hiçbir şekilde köpük kalmayacak şekilde köpüklerini aldım. Bu şekilde. Kayısının kıvamı çok koyu oluyor kaynatınca. Ben kayısıyı yavaş yavaş kaynattım. Bir kere soğuttum, kaynattım. Baktım kıvamına, tekrar kaynattım. Kıvamı bu şekilde. Üzerine bir yemek kaşığı limon suyu ekledim. Kıvamı bu şekilde, hafif cıvık. Ben öyle seviyorum çünkü. Kayısılarıma hiçbir şekilde dağılma, bozulma yok. Bu şekilde. Çok güzel oldu. Daha önceden çiğitlerini kırmıştım. Bir taşım kaynattım çiğitleri. Bu şekilde üzerine ekledim. Biraz daha kaynattım. Kavanozlarımı daha önceden yıkadım. Her zamanki olduğu gibi. Kapakları da yeni, onları da yıkadım güzelce. Bu şekilde. Kavanozlarıma reçelimi yerleştirdim. Sulu bir şekilde. Çok güzel görünüyor, mis gibi oldu. Allah güle güle yemeği nasip etsin. Bu şekilde ağzını sıcakken sıkıca kapattım. Biraz zor oluyor sıcak olduğu için. Sıkıca kapattım ve de ters çevirdim. Diğer kavanozlara da aynı işlemi yaptım, doldurdum.
Ağızlarını sıkıca kapattım, ters çevirdim. Bu şekilde. Üzerini bir bezle kapattım. Bir gece bekledim soğuyana kadar. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalımı izlemeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayınız lütfen. Teşekkürler ediyorum.